19 Eylül 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e, Mareşallik rütbesi ile Gazilik unvanının verildiği tarih olan 19 Eylül Gaziler Günü, Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan törenle kutlandı. Törende Kaymakamlık Çelengi Kaymakam İlyas Memiş tarafından, Garnizon Komutanlığı Çelengi Topçu Binbaşı Mustafa Kıraç ve Belediye Başkanlığı Çelengi Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler tarafından sunuldu. Çelenk sunumunun ardından Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı okundu. Gazi Nurettin Çınar'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmasının ardından Bahçeli Evler İlkokulu öğrencisi Yağmur Yaprakçı, Gazilerimiz adlı şiiri okudu. Düzenlenen programa siyasi parti ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, gazilerimiz, şehit yakınları ve vatandaşlar katıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen tören sonrasında protokol, gaziler ve şehit aileleri garnizon komutanlığında düzenlenen kahvaltıda bir araya geldiler.